Saygıdeğer Ortaköylü hemşehrilerim, bugün buraya derneğimizin beşinci olağan kongresini yapmak üzere toplandık. Divanımızı oluşturduk. Divan Başkanımız Sayın Murat Kocöz, Zeki Balcı, Zafer Tosun ve Ömer Gölbaşı arkadaşlarımız divan, divanımız. Ömer tüzüğümüz gereği Murat Bey divanı başlatacak, prosedürü tamamlayacak. Buyurun Murat Bey.
Değerli hemşehrim, önce saygı duruşundan sonra İstiklal Marşı söyleyeceğiz. Hepinizi ayağa davet ediyorum.
Saygı duruşunu yap, ben İstiklal Marşı'nı çaldırayım.
Bir dakika saygı duruşu.
Konuşma yapacağım ben sen.
Şimdi Dernek Başkanı Faik Kocapınar size ifadesini verecek arkadaşlar.
Değerli hemşehrilerim, değerli arkadaşlar, iki bin on beş yedinci ayın birinden bu tarafa dernek e, yönetim kurulu arkadaşlarımla birlikte derneği yönetiyoruz. Karınca kaderince gücümüzün yettiği kadar e, Aksaray'daki Ortaköylüleri temsil etmeye çalıştık. E, bütün arkadaşlarımın bana verdiği de, desteğe, hemşehrilerimin verdiği desteğe şimdiden çok teşekkür ederim. Bundan sonrası için de yeni bir yönetim oluşturduk. Bugün itibariyle listemizi oluşturduk. Oy kullanımı yapacağız arkadaşlarımız. Herkes oyunu kullansın. Buradaki Ortaköylü hemşehrilerimizin her türlü istekleri, talepleri, yardımlaşmaları, bütün kurumlarda bizim insanlarımız var. Yetkili yerde, yerlerde arkadaşlarımız var. Onlardan alacağımız yardımlarla sizlerin veya tanıdıklarınızın, arkadaşlarınızın herhangi bir sorunu ne olursa olsun çözmeye çalıştık. Yine de çözmeye çalışacağız. Bize verilen destekten dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum. Ee, teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın hemşehrilerim, Ortaköy Yardımlaşma Derneğimizin on dokuz dokuz iki bin yirmi bir, on beş dokuz iki bin yirmi dört dönemi denetleme kurulu raporudur. beş bin iki yüz elli üç sayılı kanun gereği yaptığımız denetim çalışmaları sonucunda arkadaşlar denetim kurulu raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler?
Kabul edilmiştir.
Kabul etmeyenler de çıkacak. Bir de kabul etmeyenler diyecek.
Evet, kabul etmeyin.
Kabul etmeyenler var mı arkadaşlar?
Başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Şey, mevcut işte var.
Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.